Herkese merhaba. Mersin Erdemli Tömük'teyim. Lavinia Premium Kral sitesindeyim. Kral sitesinde artık daire sayısı az kaldı. Birebir daireleri sizinle tanıtacağım. Ve her dairenin içinde de fiyatı sizin için söyleyeceğim. Burada 5 tip 1+1, aynı zamanda da 5 tip 2+1 var. Kafanız karışmasın. Ben şimdi bu daire için konuşuyorum. Sosyal imkanlar zaten tüm daireler için geçerli. 1+1 de alsanız, 2+1 de alsanız, 3+1 de alsanız, villayı da satın alsanız buradaki sosyal imkanlardan yararlanacaksınız. Ben öncelikle daire hakkında bilgi vereceğim. Onu anlatacağım. Daha sonra çevre ve sosyal imkanlar site içerisinde neler var onları anlatacağım. Video biraz uzun sürebilir. Onun için lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Ben şu anda 15 katlı binanın 15. katındayım. Buranın fiyatı 4.700.000 TL. Balkondan başladım. En üst kattayım. Manzara harika diyebilirim. Ben en üst katları seviyorum. Tercih sizin. Biliyorsunuz her zaman için en üst katlar %10 kışın daha soğuk, yazın da %10 daha sıcak olur. Ama konforu parayla biçilmez. Üstünüze zıplayan hoplayan olmayacaktır. 3 aylık bir yaz döneminde elektrik faturasını düşündüğünüz zaman 1000 lira yılda fazla para vermeniz sizi konforlu hale getirecektir. Balkon kısmından başladım. Burada 2 balkon, 2 banyo, 2 WC var. Ben şu anda 15 katlı binanın 15. katındayım. Balkonun genişliğini görüyorsunuz. Buraya rahatlıkla 6 kişi oturur. Yemeğini de yer, kahvaltısını da yer. Bir ömür boyu da burada mutlu yaşar. İçeriye doğru girelim. Dışarıya en son göstereceğiz. Daire girişi burada. Espriyle başlayalım. Burada penceremiz var. Gördüğünüz gibi ön taraf deniz, arka taraf dağ. Deniz dağ esintisi bu evde var mı? Var. Espri yapmıyorum. İşin ciddiyetine bakalım. Evlerde zaten burada demir kapı yaptırma olanağınız var. Aynı renk olma koşuluyla. Burada kapıyı açtığınız zaman buradaki pencere zaten açılacak. Sürgülü bir pencere olacak. Buradaki hava sirkülasyonunu yakalayabilirsiniz. Giriş kısmı burada. Daireden biraz bahsederken sitenin içinden de bahsedeyim gelmişken. Asansör sıkıntımız yok. Yeterli asansörler. Jeneratör zaten full. Dairenin içine kadar elektriği besleyecek. İçeri girdim. Bismillah dedim. Kapıyı da kapatıyorum. Sağ tarafta iki kapaklı aynalı bir vestiyerimiz var. Burada da anahtarlık koyabileceğimiz küçük bir çekmecemiz var. Tavan yüksekliği standartların üstünde, Alioğlu'nun zaten imzası olduğu belli oluyordur. Geldim mutfak kısmına. Şimdi burası S blok diyoruz biz kendi aramızda. Çünkü bina S şeklinde olduğu için odaların simetrisi birebir birbiriyle aynı değil. Dairelerde de farklı, odalarda da farklı. L şeklindeki mutfak oldukça kullanışlı. Tezgahlar mermerdir. Dolap kapakları da bir kısmı böyle camdır. Tozlu olduğu için gösteremiyorum. Bir kısmı da ahşap doğramadır. Yeterli bir çekmece alanı var. Yeterli bir kapak sayısı var.
Burayı satın aldığınız takdirde 15 gün içinde buraya taşınabilirsiniz. Havuz aktif çalışıyor. Hava şartları da uygun olduğu sürece havuz çalışmaya devam edecek. Havuz kapandığı gün, oradan da bahsedeyim hemen. Kapalı havuzumuz var. Yerden ısıtmalı, haftanın 6 günü çalışacak. Kadın erkek ayrı hamam, sauna, buhar odası var. Haftanın 2 günü çalışacak. Zaten dışarıda da çocuk oyun alanı falan her şey var. Onları size gösteririm. Şöyle bir gösterelim şu salonun genişliğini. Salon oldukça geniş. 20 milim kalınlığında ısı camlarımız var. Bunlar dört tarafı açılabilen hareketli kapılar diyebilirim. Yani siz odayı istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. TV'nin konacağı yer burası. Karşıya kocaman bir LED takımı koyabilirsiniz. TV ünitesi yaptırabilirsiniz. LED yerleri var, LED taktırabilirsiniz. Spot yaptırabilirsiniz. Evi her türlü şekle de sokabilirsiniz. Tezgahı söylemeyi unuttum. Tezgahımız mermer. Mutfak arası, tezgah arası dediğimiz yerde seramik. Salon bu şekilde güzel bir alan. Geldim diğer odaya. Burası çocuk odası. Çocuk odası da yeterli. Satın alan kişilerden biliyorum. Bir yatak bu tarafa, bir yatak bu tarafa koyabiliyorsunuz. İki çocuk yatağı koyuyorsunuz. Şu alana da dolap yaptırdık. Siz de yaptırabilirsiniz bu şekilde. Buraya dolap yapılıyor. Priz ve anahtarlıklar dolabın dış kısmına bırakılıyor. Burada da balkon var. Salondan çıkılan balkon aslında burada devam ediyor. Ama ince bir balkon haline gelmiş. Çoğu kişi de çocuk odası için buradan cam balkonla bunu ayırıp çocuğu için de küçük de olsa bir balkon bırakıyor. Devam edelim. Geldik nereye? Işıklar yok tabi, alışkanlık olmuş. Burası ortak kullanım banyo, WC. Karanlık olduğu için devam ediyorum. Geldim yatak odasına. Diyorum ya, iki balkon, iki banyo, iki WC var. Ebeveyn banyosunu hemen göstereyim. Çünkü niye? Herkes çamaşır makinesinin yerini soruyor. Çamaşır makinesinin yeri yatak odasındaki ebeveyn banyosunda burada. Çıktım. Şurada gördüğünüz gibi L şeklinde iki kapak burada, 3, 4, 5 kapaklı bir gardırop mevcut 2+1'de. Bu ne anlama geliyor? Ekstra bir gardırop almanıza gerek yok. Yatağı buraya koyacaksınız. Yatak başı burada olur. TV ünitesi karşıda olabilir. TV'yi karşıya bağlayabilirsiniz. Zaten bir kısım orada duvar kağıdı, bir kısım duvar boyası. Geldim balkona.
Dakika 5.
Buradaki de balkonda da küçük bir balkonumuz var. Bunun büyük avantajı şu arkadaşlar. Klima motorları yatak odasında, diğer balkonu cam balkonla kapatabilirsiniz. Burası teknik balkon diye geçiyor. Aynı zamanda termosifonu buraya bağlayabilirsiniz. Burada da musluk var. Diğer balkonda da musluk var. Şimdi geldik içeriye. Evet. <laughs> Bu arada Sabah video çekmiştim, kano almıştım. İnsanlar birkaç gün kanoya binsinler. Bazı kişiler espriyi yanlış anlamış. Kanoyla binilebileceğini zannetmişler. Hayır arkadaşlar, ben sadece reklam anlamında onu gösterdim. Buradan da çekerken görüyorsunuz havuzun büyüklüğü. Havuz tam bir dönüm. 3 tane aqua parkımız var. Basketbol sahası, tenis kortu, çocuk oyun alanı, mangal yeri, kamelyalar hepsi de mevcut. Havuzun büyük bir avantajı var arkadaşlar. Buradan videoda gözükür mü bilmiyorum ama yarısı sürekli bir gölge kalıyor. Yani isteyen kişi gölge kısmında havuza girer, isteyen güneşli kısımda havuza girebilir. Etrafımızda neler var? Burada tüm sosyal imkanlar var. Marketli, manavdı, kasaplı var. Sitenin tam karşısı zaten Şok Market. 150 metre yukarısı A101, A101'in arkasında eczane, sağlık ocağı, fırın hepsi mevcut. Şöyle sırtımı vereyim. Bravo, bravo yiyelim. Şuradan bir sahili göster. Gel, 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 gel. Sahilde şezlonglarımız var arkadaşlar. İnsanlar hala da denize giriyor. Siz de denize girebilirsiniz. Aidat da 1500 TL. Buranın fiyatı da 4 milyon 700 bin TL. Burası için 1+1, 2+1, 3+1 ya da villa seçenekleri için 0532 162 59 23'ten beni arayabilirsiniz ya da WhatsApp'tan kral yazmanız yeterli. Ben size videoları gönderebilirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.